Burası Güzel Anahtar. Herkese hayırlı günler dileriz. Bugünkü motorumuz Bmw Ar 1250. Bugün bu motora yedek anahtar uygulaması yaptık. Kumandalı anahtarı düşmüştü. Yaptığımız anahtar bu şekilde. Orijinalle birebir aynı. Motor açmasını gösterelim. Herhangi bir sıkıntı yok. Değerli müşterimiz yanımızda. Kendisinden aldığı hizmeti değerlendirmesini isteyeceğiz. Buyurun.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Gayet ustalıkla, profesyonellikle bu işi çözdük. Hiçbir yerde yapamıyorlardı. Ustam yaptı. Ellerine sağlık.
Bu güzel yorumlardan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Yerimiz Alanya Mahmutlar'da.
Oo.
Eğer sizin de BMW marka aracınız varsa 7/24 arayabilirsiniz. Güzel oto anahtar. Teknolojik çözümler sunar.